Geçmiş olsun.
Ellerine sağlık hayatım.
Güle güle kullan hayatım. Ama sen haftayı yine gel. Rengi sabitlemek için. Biz şöyle üstüne bir kat daha boya geçelim. Ondan sonra artık seneye kadar idare edersin. <laughs> Ay şaka maka ama nasıl görüyor musun? Bak 2000'i beklerken al. Sana 2012 oldu. Yani yıllar ne kadar çabuk geçiyor.
Hiç sorma. Yılbaşı günü açıksınız değil mi? O gün de geleceğim.
Yani açığız tabii de. Ama sen de çok geçe kalma, öğleden sonraya kalma. Erken kapatabilirim.
Aa, öyle mi? Hı.
Evet. Yani bilmiyorum ki belki bir program olur, bir şey olur.
Abla temizlik arabası geldi.
Ah geldim.
Ne yaptı bunun kız? Barıştı mı Handan Hanım'ın oğluyla?
Yok ayrıldılar. Handan Hanım'ın küçük oğlu evlenmiş.
Aa, Kuzey mi?
Evet.
Cemre çerçeveler için çok teşekkür etti.
Lafı bile edilmez.
Ay ben sıvı sabun da satın alayım el için.
Koydum. Cemre ile bir konuşmak istiyordum ben aslında. Zeynep'in bu aralar biraz canı sıkkın galiba. Onu yalnız bırakmasın diye rica edecektim.
Ha biliyorum ben o konuyu.
Öyle mi?
Tabii canım, merak edilecek bir şey yok. <laughs> Yani Zeynep'in halledemeyeceği bir şey değil.
Ben de öyle tahmin etmiştim ama nedir ne değildir bilmediğim için, yani konuyu tam olarak bilmediğimden.
Yani gerekirse ben de konuşurum Zeynep'le. Ama bence çoktan halloldu o mesele.
Siz öyle diyorsanız neyse içimi rahatlattınız.
Ay, iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Şimdi kuaförde kulaklarını çınlattık.
Öyle mi? Nasılsın Reza?
İyiyim şekerim. Hayırlı uğurlu olsun. Oğlun evlenmiş. Gözünüz aydın. Ne oldu ki?
Ay çok teşekkür ederim. Vallahi zahmet oldu.
Rica ederim. Rica ederim.
Herkes işine baksın. Duydun mu beni? Sana ne benim oğlum evlenmiş evlenmemiş? Niye dedikodu yapıyorsun?
Ne oluyor Handan Hanım?
El aleme dedikodu yapacağına sen kendi durumuna bak. Ben de biliyorum sağda solda konuşmasını. Ama konuşmuyorum.
Ne diyorsun sen be?
Abla boş ver.
Abla paranın üstü.
Neyin varmış benim sağda solda konuşulacak? Handan Hanım!
Abla gel bırak.
Bırak ya, bir sorayım bakayım neymiş şunun derdi.
Ya muhatap olmayın onunla.
Hayır zorla sinir eder insanı ya. Hayır ben kimin dedikodusunu yapmışım ki? Deli bu be. Vallahi deli. Hayır durup dururken şu hale bak. Ne olmuş yani? Ben kime söylemişim onun oğlunun gidip de evlendiğini? Dedikodu iş yapıyorsun diyor bir de bana.
O ne dediğini bilmiyor.
Deli ya. Resmen zır deli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.